Sosyal medya kullanımı ve bunun kariyer hayatınızda olan ilgisine dair tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar, belki birçoğunuz iş arıyorsunuz, iş başvurularında bulunuyorsunuz ve bu iş başvurularınız birçok insan kaynakları yöneticileri, uzmanları tarafından inceleniyor. Burada bilmeniz gereken şu ki, iş başvurularından sonra özellikle sizinle mülakat yapma aşamasına gelirse şirketler arkadaşlar, sizinle ilgili bilgi toplamak isteyecekler ve sizi yakından tanımak isteyecekler. İşte artık son yıllarda birçok insan kaynakları yöneticileri işe almak istedikleri personelin sosyal medyalarını, sosyal medyadaki hareketlerini izlemeye alıyorlar ve burada bir takım araştırmalar yapıyorlar. Peki bunun önemi nedir? Arkadaşlar, sosyal medya kişisel olarak aktif şekilde kullanıldığında sizin hemen hemen yazdığınız yazılar, verdiğiniz tepkiler, bir takım sosyal medyadaki organizasyonlardaki yer alma şekliniz, ifadeleriniz, bir takım yorumlarınızdan yola çıkarak sizin öncelikle sosyal medyada aktif biri olup olmadığınıza bakıyorlar. Eğer aktifseniz arkadaşlar, ne tip paylaşımlar yaptığınızı, ne tip e, faaliyetlerde yer aldığınızı, ne tip e, paylaşımları beğendiğinizi, hatta ne tip paylaşımlara hangi şekilde yorumlar yaptığınızı incelemeye alıyorlar ve sizi yakinen tanımaya çalışıyorlar. Bunun önemi şu ki birçok şirket çalıştırdıkları elemanı yakından tanımaya çalışırken bu kişinin özellikle sosyal hayatında nelerle uğraştığına bakmak istiyor. Eğer bir ideolojisi varsa, siyasi bir görüşü varsa bu alanlarda faaliyette bulunup bulunmadığına, aktif olup olmadığına bakmak istiyorlar. Özellikle de iş haricinde sosyal hayatında nelerle ilgili meşguliyetleri olduğuna bakmak ve görmek istiyorlar. Bu şirketler için önemli. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Yani siz sosyal medyada aktif değilseniz, herhangi bir paylaşımınız yoksa şirketlerin insan kaynakları da size ait hiçbir bilgi bulamayacaklar demektir. Fakat tam tersi olarak siz aktifseniz, aşağı yukarı her konuda düşüncelerinizi yazıyorsanız, ifadelerinizi sosyal medyada kayda alıyorsanız, işte buradan kontrol edilerek arkadaşlar sizin hangi yönlerde ideolojilere sahip olduğunuz, siyasi bir görüşünüzün olup olmadığı gibi birçok konu çok net bir şekilde anlaşılmakta arkadaşlar. İşte insan kaynakları şirket yönetiminden eğer bu konularda bir talimat aldıysa, şirketin bazı konularda hassasiyetleri varsa ve özellikle bu hassasiyete dair paylaşımlar yapan adaylarla çalışmak istemiyorlarsa arkadaşlar, siz gidersiniz şirketin bu şekilde sizi kontrol eden insan kaynaklarına takılırsınız ve bu adımı geçemezsiniz. Sizi mülakatlara çağırmazlar. Dolayısıyla E, iş arayan arkadaşlar için e, şunu tavsiye ediyorum ki arkadaşlar sosyal medyayı en azından bu dönem boyunca çok aktif kullanmayın. Geçmişe dair de bu tip paylaşımlarınız varsa inanın bakabilirler. Buradan sizi yakinen tanımaya çalışabilirler ve eğer negatif ya da onların kafasında negatif düşünceler oluşturacak bir takım paylaşımlarınız varsa inanın bu gelir sizin ayağınıza bir yerlerden takılır. Dolayısıyla buna dikkat edin. Elbette sosyal medya size ait. İstediğiniz gibi özgürce kullanma hakkına sahipsiniz. Ancak unutmayın ki bazen menfaatiniz icabı bazı konularda daha dikkatli, daha diplomatik, daha politik davranmak sizin lehinize olabilir. İşte bu noktadan sonra arkadaşlar sosyal medya paylaşımlarınıza e, bence bakınız ve olası bu tip yanlış fikirler oluşturacak e, ifadelerinizi, kayda geçirdiğiniz düşüncelerinizi silmenizde büyük fayda var.